İran-İsrail arasında yaşananlara danışıklı dövüş dedik. Birçok itiraz geldi. Yazarak çok fazla izah etmemiz e, mümkün olmayabiliyor. Şimdi sözlü olarak açıklamaya çalışalım. Son Amerikan saldırısını da bu bağlamda değerlendirmeye çalışırız inşallah. Bu İran-İsrail-A B D bağlamını e, FETÖ örneklemesiyle daha kolay izah edebiliriz diye düşünüyorum. Önce o örneklemeyi yapayım müsaadenizle. Hani şöyle bir şey söyleniyordu ya FETÖ için. Üstü ihanet, ortası ticaret, e, altı e, ibadet, sadakat filan deniyordu ya. Aynı öyle. İran'da Şia'nın kaçta kaçı, yüzde kaçı, kaç milyonu, kaç yüz bini bilmiyorum. Aynı şekilde altı ibadet, ortası ticaret, üstü ihanettir. İhanet eden ekip yüzde kaçtır? Ee, bunlar ne kadar etkindir, etkin midir, etkin değil midir? Bunu bilmiyorum. Ama şu an İran'ı yöneten yapı o ihanet denilen dediğimiz kısımdaki yapıdır. Şimdi ne demek istiyorum? İran, İsrail tarih boyunca da işbirliği içerisinde oldu. Bunu detaylandırabiliriz ama şu video kısa olacağı için detaylandırmayacağım. Belki uzun bir videoda olabilir. İran, İsrail tarih boyunca işbirliği içerisinde oldu. Şu son bir on yılı gözden geçirecek olursanız İran'la İsrail'in işbirliğini anlayan o ticaret, ibadet e, kısmındakiler, ihanet kısmındakilerini anladıkça İran o üst yapısı bu anlayanları İsrail'e öldürtüyor, ortadan kaldırtıyor. Düşünün, kim? Kasım Süleymani'yi öldürttüler. İran'ın hiçbir yapısıyla ortak paydam yok bu arada, onu söyleyeyim. Kasım Süleymani bu ihaneti fark etmiş, darbe yapacaktı. Amerika'ya, İsrail'e bu işi bitirttiler. Başka? Ya Cumhurbaşkanlarını ya Dışişleri Bakanlarıyla birlikte ortadan kaldırdılar. Yani İran'ın üst düzey yetkililerinin suikastla öldürüldüğünün haddi hesabı yok. Değil mi? Haddi hesabı yok, abartılı bir ifade ama aşağı yukarı öyle. Bakın başka bir örnekleme yapayım. Ee, İsmail Heniye şimdiye kadar nerede korunuyordu? Katar'da. Katar bir devlet geleneği İran'a göre olmayan bir yapıdır. Yani Katar, İran devletliğini mukayeseye koyacak olsak Katar yol kenarındaki otobüs durağı gibi bir devlettir. Aşağılamak için söylemiyorum. Geleneği şusu busu olmayan bir devlet İran'a göre. İsmail Heniye nasıl oluyor da Katar'da e, İsrail tarafından, Mossad tarafından ortadan kaldırılamıyor ama İran'a gidince ortadan kaldırılıyor. Ya Gazze, Gazze değerli kardeşlerim. Gazze'de Hamas'a e, ve Hamas'ın ileri gelenlerine Meydanda savaşmamışsa zarar veremeyen İsrail o güvenlikli İran'da nasıl zarar veriyor? Yahya Sinvar nerede şehit edildi? Meydanda savaşırken. Korunurken neden şehit edemiyorlar? Hem de Gazze'de. Ama İran'da ortadan kaldırılıyor. Efendim. Ya da şöyle bir şey söyleyeyim. Öldürülsün diye demiyorum, öldürülmesin diye de demiyorum. Benim onlarla hiçbir ortak paydam yok. Ya neden bir tane Ayetullah İsrail tarafından öldürülmedi? Neden bunların kum kentine, bunların kutsal kentlerine bir tane füze düşmedi? Neden ya? Neden devlet yetkilileri öldürülüyor sürekli? Ama bu e, Ali Hamaney olsun, e, Hümeyni olsun, bunlara neden hiçbir şey olmuyor? Bu arada yolculuk yapıyorum. E, sarsılıyor, lütfen kusura bakmayın. Neden bunların hiçbirine bir şey olmuyor da bu e, İran'ın İsrail'le işbirliğini anlayan o devlet adamları ortadan kaldırılıyor? Her şey normal mi? Şimdi ne diyorlar? Amerika'nın da devreye girmesiyle şimdi olayı bağlayayım, bitireyim. Ne diyorlar? İran'da rejim değişikliği olacaktı. Ee, İran'ın rejimi o kadar sağlam ki rejim değişikliği olmayacak. Evet, olmayacak. Rejim değişikliği değil, oyuncu değişikliği planlanıyordu. O olmayacak. Niye oyuncu değişikliği planlanıyordu, olmayacak? Çünkü oyuncu değişikliğini yapanlar İsrail ve A B D tarafından ortadan kaldırıldı da o yüzden olmayacak. Kim Ali Hamaney ve ekibinin ortadan e, ihanetini fark ettiği an İsrail, Amerika bir saldırıyla ortadan kaldırır. Derin devletin bunu yaptığı hiçbir şekilde anlaşılmaz. İran halkı oyalanıyor. İran halkının çıkarını İran halkından daha iyi düşünecek filan değilim. Ama mesele Müslümanların çıkarı olacaksa İran hiçbir zaman tarih boyunca Müslümanların çıkarına hareket etmedi. Kendi halkının geleceğini de onaylıyor. Ya kaç yıl önceydi, siz e, sayarsınız görürsünüz artık. Ahmedinejad, İran Cumhurbaşkanı ne diyor? Kendi ağzıyla söyledi. İran'la, affedersiniz, İsrail'le mücadele ekibinin başına getirilen ajan Mossad ajanı çıktı diyor. Ve Ahmedinejad Cumhurbaşkanlığı adaylığına yeterli görülmedi, engellendi. Her şey normal mi? O kadar güzel yürütüyor ki İsrail'le İran işi. O işbirliğini anlayanlar ortadan kaldırılıyor. Kaç tane suikast oldu? Kaç tane daha olması lazım anlaşılması için? Ya Genelkurmay Başkanı öldürüldü. Devrim e, devrim muhafızları komutanı kaçıncıya öldürüldü? Başka? O nükleer programı <laughs> yapacak olan fizikçiler öldürüldü. Ne kadar temiz iş çıkartıyorlar değil mi? Şimdi de barıştan bahsediyorlar. Efendim, sükunetten bahsediyorlar. Şimdi de efendim E, işte onu söylüyorlar. Ateşkes sağlanacak mı, sağlanmayacak mı? Sağlanır. Neden? Çünkü e, temiz iş çıkartıldı. Sorun Ali Hamaney ve ekibini ortadan kaldıracak kişiler ortadan kaldırıldı. Yeni bir suikasta kadar sükunet sağlandı. Tabii ki ateşkes sağlanır bundan sonra.